TurkishGaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle bir video çekiyorum. Ee, iOS cihazlarda e, nasıl intro yapılır e, videomun altına yorumlarda sorular gelmiş. Sorulardan soru iki tane var. E, videonun başında nasıl koyulacak ve nasıl resim konulur? E, hemen onları cevaplayacağım. Onları cevaplayacağım arkadaşlar hemen. Şimdi öncelikle App Store'a gireceksiniz. Hop, ne oldu? Öncelikle App Store'a gireceksiniz arkadaşlar. Öncelikle App Store'a gireceksiniz e, ve Video Show yazacaksınız. Video Show. Gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle bir dakika, en başta bir yazalım. Video Show. Evet. Gördüğünüz gibi çık çıkacak biraz sonra. Ee, sadece iPad'de çıkmıyor arkadaşlar. Sadece iPhone yapmanız lazım. Yukarıdaki, evet, şurada sadece iPad yazıyor. Onu sadece iPhone yapın. Video Show, Video Editor and Maker yazıyor. Onu indireceksiniz arkadaşlar. Ben indirdim. Ee, sonra arkadaşlar şuna şöyle Video Show giriyorsunuz oraya. Video edit diyorsunuz. Şöyle e, önce nasıl resim konur? Önce mesela şöyle on saniyelik introyu koyup sonra resim koyabilirsiniz. Next diyelim. Başlasın. İstediğiniz gibi arkadaşlar başına da koyabilirsiniz, sonuna da koyabilirsiniz. Böyle resimler koyabilirsiniz. Şimdi diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Videonun başına nasıl koyulur? Ee, videonun başına arkadaşlar böyle koyulacak. Ee, evet şöyle hemen nerede? Evet, mesela şu introyu başa koyacaksınız arkadaşlar. Intronun üstüne tıklayacaksınız. Sonra videonun üstüne tıklayacaksınız. Next diyeceksiniz arkadaşlar. Sonra başlatacaksınız. Gördüğünüz gibi intro geldi. Video gelecek arkadaşlar sonra. Evet, gördüğünüz gibi bu da video. Gördüğünüz gibi bu da bir video yani. Ee, evet tekrarladım. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.